Guacamole'yi gururla açılmış ilan ediyoruz.
Harika kılık değiştirdim. Ne düşünüyorsun Squirr'ım?
Ah Sinyor Moley, arkadaşlarınızla birlikte bize katılmalısınız. Yeni ve çok leziz bir biber sosu tarifim var.
Ah, <laughs> hey bak.
Hey, sen hariç çılgın köstebek, seni burada istemiyorum.
Ah, lütfen Signora, yepyeni bir icadım var. Oh, oh, bu kadın ne kadar da sinirli böyle. Oh, oh.
Sen ve sinir icatların yüzünden son restoranım yanıp kül olmuştu.
Uh, ama Signora Maria'nın leziz biberli sosuna bayılıyorum.
Ha, sen yiyebilirsin. Ben acıya dayanamıyorum.
Endişelenme. Ben sana biberli sos kaçırırım.
Buyurun, naçonuzu afiyetle yiyin. Sana da guacamole.
Sadece en sağlam köstebekler Signora Maria'nın beş alarm acılı sosunu yiyebilir. Hadi tadına bak.
Yemesem daha iyi. Acılı yemek bana dokunuyor. Ben daha toprak solucansı tatları tercih ediyorum.
Sorun nedir Bay Moley? Korktun mu?
Ne? Hayır. Sadece kahvaltıyı sağlam etmiştim ve şey işte bilirsin.
Çocuklar, büyük muhafızımız birazcık biberli sostan korkuyor.
Uh-oh.
Efendim?
Senyor, seni şapşal. Minik bir kaşık alman gerekiyordu. Koca tabak biberli sos yüz alarm acı kuvvetinde falandı.
Tamam, yemek yiyelim de. Tamam yavrum.
Acı, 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 acı.
Mani, bir şey yapmamız gerek.
Çok acı, çok acı.
Ne demeye çalışıyorsun? Ee, Mani. Yardım. Kaçma. Mişmaş. Anladım.
Yine yanıyorum.
Biri gitti.
Mani, kalabalığın dikkatini dağıtmalısın. Onları eğlendir. Biber sosunla oynayıp dans etmesini mi sağlarsın bilemem. Hadi yap.
Bakın, biberli sosuma bir şeyler oldu. Böyle olmaması gerekiyordu. Oh!